Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Fark etmişsinizdir, uzun zamandır video atmıyorum. Bunun türlü sebepleri var tabi. İş, güç, yoğunluk. Bunlar birer sebep ama bunlar hep var. Yani kanala haftada iki video attığım zamanlarda da bunlar vardı.
Teammate, I need your support.
Dürüst olmak gerekirse içimden gelmedi video atmak. Oyundan ayrı soğudum. Oyunu yapan firmadan ayrı soğudum. Ve oyunun oyuncu kitlesinden ayrı soğudum. Bunun sebeplerini siz de göreceksiniz bu maçta. Buyurun, daha maçın başındayız. Ve Yamagiri oyun başlar başlamaz kanadı terk ediyor. Üzerine düşeni yapmayı reddediyor. Yani önünde bariz bir buff varken ve bu buff'la takımına katkı sağlayabilecekken bunu yapmayı reddediyor. Hem de arkasında on iki kilometre radar desteği varken bunu yapmayı reddediyor. Kremlin'de kanadı terk ediyor gördüğünüz üzere. Bu kanatta yalnızız. Bunun bilincinde oynamamız lazım. Normalde bir önceki adaya pushlamayı deneyebilirdim. Ama sağ taraftan görüyorsunuz bir Kremlin geliyor. Bizi yan yakalarsa canımızı acıtabilir. Stalingrad'ın sitadeli çok büyük.
Concentrate fire on the
Libertad da buradaymış. Süper. Olmasını en son isteyeceğimiz gemi. Adaları kullanarak bize yakınlaşabilir. Ve dibimize geldiği anda da batmamız artık bir zaman meselesi olur. Yamagiri geri döndü. Ama buff'ı alabilecekken almadı. Şimdi de Z elli yedinin hidro menziline girdi. Z elli yedi biliyorsunuz Z elli ikinin süper versiyonu. yedi kilometre hidrosu var. altı kilometre değil. Süper gemi olduğu için bufflandı. Hannover'in ve Clausewitz'in hidroları da yedi kilometre. Radar basıyorum hemen spottan düşer düşmez. Yamagiri'ye bir yardımımız olsun. Yani normalde bunu kimse yapmaz. Hele kendisine yardım etmeyi reddetmiş bir gemi için kimse yapmaz. Ama biz yaptık. Yine de Yamagiri'yi kaybettik. Bu arada Sub da buradaymış. Denizaltı. Yani bir o eksikti. Süper oldu. Yani karşımıza zaten bir Stalingrad var. Bizim gibi bir gemi ama bizden daha üstün. Çünkü üç tane buff aldılar onlar. Can puanı bakın seksen altı bin dokuz yüzde. Ki bir öndeki buff'ı da aldıkları zaman doksan binin üzerine çıkacak.
Biz kırk bine düştük bile maçın başında. Daha altı bin hasar vurduk. Yani oyun mükemmel. Genelde kanala e, uçup kaçtığım ve geri dönüş hikayesi olan videoları atıyorum. Bazıları şimdi bekliyorlardır. Maç nasıl dönecek, nerede dönecek diye. Yani bekleyin. Görürsünüz birazdan maç dönüyor mu, dönmüyor mu diye. Kremlin geri çekilmeye devam ediyor. Yani Z elli yedi muhtemelen adalardan bize yaklaşıyor. Onu spota almamıza imkan yok. Libertad da basıyordur diye düşünüyorum. Sap da geliyor. Belli. Evet, pinkledi bile. O zaten önümüze geldiği zaman torpidolarını vurmaması gibi bir durum söz konusu olmayacak. Dibimizden bize torpidoları atacak ve biz bir şey yapamayacağız ona. Burada mümkün mertebe hayatta kalmaya çalışıyorum. Stalingrad iki yangın çıkartmıştı üzerimizde. Söndürdük. İki yangın daha koydu. Yani iki salvoda toplam dört tane yangın çıkarttı adam. Mükemmel bir R N G.
The enemy team has taken the lead.
Libertad basıyor sağdan. Z elli yedi de dibimize kadar gelmiş. Öne doğru basıyorum.
Torpedoes direct front.
Sabın da torpidoları geliyor.
Torpedoes direct front.
Ve canımızı torpidolara teslim ediyoruz. beş dakika dolmadan canımızı vermiş olduk. Ve <laughs> beş dakika dolmadan beş tane gemi kaybettik. Rakip de beş tane buff aldı. Şimdi emaneti teslim ettiğimize göre vaazımıza gelelim. Rahat rahat konuşalım. Ben bazı insanlardaki bu oyunu oynama arzusuna ve inadına hayranım. Yani anlamıyorum ama takdir ediyorum. Yani çünkü adamlar epey bir efor sarf ediyorlar. Yani ben bir şeyde kötü olsam ve uğraşmama rağmen o şeyde iyiye gidemesem, gelişme gösteremesem o şeyi bırakırım. Ama bu oyunda adam yüzde otuz sekiz win rate ile onuncu seviye gemide on beş bin hasar ortalamasıyla ısrarla oyunu oynamaya devam ediyor. Kardeşim hani Rabbim vermemiş sana, hani senin ısrarcı olman için bir sebep yok. Niye zorluyorsun daha? D D oynamışsın olmamış. C V oynamışsın olmamış. Artık bırak. Yani Allah'la da inatlaşılmaz ki. Yüzlerce başka oyun var. Binlerce başka oyun var. Kimse bu oyunu oynamak zorunda değil.
Ya tüm maç A F K kalsanız win rate'iniz yine yüzde kırk falan olur. Yani yüzde kırkın altına inmez. Ya bu adamlar resmen negatif oyuncu. Hani etkisiz demiyorum. Etkisiz olsalar keşke. Katkı sağlamayı bırak, kendi yanındaki adamı da aşağı çekiyor. Yani negatif oyuncu. Buyurun, yani maç başlayalı yedi dakika oldu ki bunun zaten ilk iki üç dakikası pozisyona geçmekle geçiyor. Takımımız otuz puana düştü bile. Bir gemi bile çekemedik karşı taraftan. Rakip bir dünya buff almış. Biz bir tane buff aldık daha yeni. Haaland sayesinde. O da demo oyunun radarına girdi. on puandayız. Hoffman da açıldı. Yani ikisi de batacak. Hangisi daha önce batacak? Zaten biri battığında oyun bitiyor. Hoffman ağır hasar yedi. İlk Hoffman battı ve maçı kaybettik. Hemen arkasından da Haaland battı. Yani bu oyunun belki de en büyük problemi bu matchmaking. Yani biz kaybeden tarafta yer aldık. Maç sonrasında baktım ben. Sırf bu sebepten dolayı. Bizim takımın win rate'i yüzde kırk altı idi yanlış hatırlamıyorsam. Karşı takımın yüzde elli dörttü ortalama kazanma yüzdeleri. Bizim takımda yüzde ellinin üzerinde tek bir oyuncu vardı. O da bu kardeşinizdi. Rakip takımda da altı tane Unicum, yüzde elli beşin üzerinde yüzde altmışlara yakın oyuncu vardı. O yüzden böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ama bu sonuçtan kim memnun? Yani biz kaybeden tarafta olduğumuz için tabii çok sinirliyiz. Ama kazananlar cidden zevk aldı mı bu oyundan? Onu da sanmıyorum. kırk bin hasar vurmuştuk. Bu kırk bin hasarla takımda ikinci olmuşuz. Yani maçın sonunda kalan Slava hiçbir şey yapamamış. Yamagiri hiçbir şey vuramadan battı. Ona rağmen o sonuncu değil. Uçak gemisi hayatta kalmış maçın sonunda. seksen bir ya seksen bir hani hasar vurmamış herhalde. Sadece spot yapmış.
Uçaklarını düşürttüğü için oyun seksen bir X P vermiş ona. Yani, yani çok konuşmama gerek yok. Böylesine rezil maçların artık ne kadar sık yaşandığını zaten bu oyunu oynayan herkes biliyor. Biraz seyir zevki olsun diye ikinci bir maç göstereceğim size. Orada tekrar buluşalım. İkinci oyunda tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Niord'u komuta ediyorum yine. Sıralamalı oynuyordum normalde. Yani dokuzuncu seviye gemilerle rastgele savaşlara girmek istemiyorum. Çünkü on birinci seviye süper gemilerle eşleşebiliyorsunuz ya da genelde onuncu seviye gemilerle eşleşiyorsunuz. O yüzden pek tercih etmiyordum ama sıralamalı savaşlar gecenin bir saatinde bitiyor. Ondan sonra otomatik olarak savaşa devam et dediğiniz zaman sizi otomatik olarak rastgele savaşa atıyor. Galiba öyle olmuştu diye hatırlıyorum bu maçta. Maçın başında Jahrsveld ve Hindenburg yine bulundukları yeri terk ediyorlar. Yani maça başlar başlamaz öne basmak yerine yana doğru gidiyorlar. Ya bunu eskiden yine yapanlar vardı da artık oyuncular direkt yapıyorlar bunu. Refleks olarak yapıyorlar. Kanatta kalınca öleceklerini zannediyorlar. Bunu yani gerçek hayatta yapsanız direkt idam ederler sizi. Böyle görev yerini terk edip kaçmak orduda idamlık bir suçtur. Yani bir önceki videoda söylediklerimi tekrar edeceğim.
Well done, Commander.
Yani savaşmak istemiyorsanız bu oyunu niçin oynuyorsunuz?
Well done, Commander.
Yani gidin başka oyun oynayın. Şimdi onlar geri çekildiği için ben de tek başıma kepe basamıyorum. dokuzuncu seviye bir gemiyle bunu yapmam zaten çok çok daha zor. O yüzden ben de biraz temkinli oynayacağım ama burayı terk etmeyeceğim. Hindenburg senin için geri dönüyorum diyor. Ben de diyorum boş ver birader, sen işine bak. Zahmet etme. Jahrsveld kaçmaya devam ediyor. O adamın da en az otuz bin tane maçı vardır. Sürekli görüyorum çünkü o adamı. Ya ona rağmen bu şekilde oynuyor hala. Zerre ilerlemiyor. otuz bin maç atmasına rağmen, o kadar tecrübe kazanmasına rağmen. Yavaş yavaş yukarıya doğru gideceğim. Yani bu oyundaki bir şansımız D D olmaması. Ama yine de bir anda dört beş tane geminin ortasında kalabilirsiniz. Niord'la zaten altmış dört bin can puanımız var. Hayatta kalmamıza imkan olmaz öyle bir durumda. O yüzden biraz temkinli ilerleyeceğim.
Hindenburg da geri döndü ama yani yine en güvenli rotayı takip ederek geldi. Ne spotta ne bir atışı var kimseye. Pozarski'yi gördük. Sis basıyor. Yanda yakaladık sayılır. Sadece bir tane isabet vurduk. O da köşk oldu. Torpidolarımı atıyorum sise. Izumo buradaymış. Mogami buradaymış. Mogami aradan torpidolarını atmış olabilir. O yüzden biraz daha sollu devam edeceğim. Auckland geldi bu arada. Menchong da geldi. En azından üç tane müttefiğimiz var burada. Hemen sol tarafımızda da Libertad ve Colombo basıyorlar. Yani onlar inşallah B'ye doğru dönerler. Buraya doğru gelirlerse onlara karşı koyabilecek bir ateş gücümüz yok. Pozarski torpido yiyecek. Ona atmıyorum. Sisi bitti. Açıldılar.
Enemy cruiser sunk.
Biz de Mogami'ye çift köşk vuruyoruz. Ve yıkıcı darbe ve çifte vuruş başarımlarını kazanıyoruz. Gayet güzel oldu bu. Tianjin'e de bir torpido vuracağız herhalde. Bu da gayet iyi. Açısı da iyi aslında bize. Ama maalesef o kadar aşağıya nişan almamıza rağmen iki tane aşırı deliş vurduk. Açısı hala çok iyi bize. Yani oyunun biraz adaleti varsa şunun artık Citadel olması lazım. Ama maalesef yine üç tane aşırı deliş ve iki tane deliş. Olsun. Deliş hasarları da gayet iyi. Maç takımımız için çok iyi başladı. dört tane düşman gemisi batırdık. Bu arada Izumo'ya torpido atmıştık. iki tane de ona vurduk. Gayet iyi oldu. beş dakikada yüz yirmi beş bin hasar vurduk. Gayet iyi. Burada biraz temkinli oynayacağım. Çünkü Colombo bize çok ağır hasar vurabilecek bir gemi. Yani yirmi K vurabilir bizim Superstructure'a tek salvoda. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekiyor. Spot'tan düşmeye çalışacağım. Evet, dikkatlerini de celbettik zaten. Libertad bize attı. Spot'tan düştüm. Colombo ile Libertad'ın ne yapmaya çalıştıklarını anlamaya çalışıyorum. Yani aradan geçecekler mi? Düz basacaklar mı? Bizim doğduğumuz yere doğru. Herhalde basacaklar. Torpidolarımı ona göre attım.
Şu an Menchong bize spot sağlıyor. Kendisi spottan düşmeye çalışıyor ama yangınlar var herhalde üzerinde. Yani normalde ateş etmezdim ama onu belki hayatta tutabiliriz diye ateş ediyorum. Ama üç yüz seksen milimetre toplarla yani Tianjin'e bile Citadel vuramadık. Colombo'ya hiç vuramıyoruz. Colombo karaya oturttu kendini. Güzel. Torpidolarımızdan en az birkaç tanesini yiyecektir. Öyleyse. Kaçma imkanı olmayacaktır. Yani yine su seviyesine atıyorum. Hani normal deliş olsa bile iyi olur. Bu arada toplarını bize ateşledi. Pek bir hasar vuramadı. Güzel oldu bu. Menchong'u kaybettik ama problem değil. Oakland bizim için spot yapıyor. Libertad bize doğru geliyor. Güzel.
The enemy team has taken the lead.
Oakland onu spotta tuttuğu sürece adayı manipüle ederek ona torpido vurabilirim. Yani birebir kapışmaya girersek bizi batırır. Bu arada maç dengelendi. Az önce dört gemiye karşı dört gemiydi. Incomparable Jaarsveld'i batırdı. Libertad geliyor. Geriye doğru çekileceğim. Ama Libertad Oakland'ı batırdı.
The enemy team has taken the lead.
Burada kör olduk. Maalesef. Şimdi Libertad'ın nereden geldiğini bilemiyorum. Sağdan mı gelecek, soldan mı gelecek? Kaç kilometre yakınımızdan çıkacak onu da bilmiyorum. Eğer uzaktan çıkarsa bizi ikinci menziline alır ve hiçbir şey yapamayız. Erir gideriz karşısında. O yüzden gemiyi hızlandırıyorum. Dönüş yapıp ben onun üstüne basacağım. Yakından torpido atmanın tek yolu bu. Ama Libertad üzerimize basmamış. Bizi yan yakaladı. Hemen açıyı kapatmaya çalışıyorum. Ama bize çok ağır bir hasar vurdu. yirmi K kadar. Colombo da bize attı. Burada yine emaneti teslim edeceğiz. En azından şu Libertad'ı yanımızda götürelim. yedi K canımızla elli K'lık Libertad'ı çekersek takımımıza iyi bir avantaj kazandırmış oluruz.
Hatta yani maçın başında bana sorsalar sen bu oyunu sıfır hasarla tamamlayacaksın ama ama rakip de düşman Libertad'dan mahrum kalacak.
Problem solved, sir.
Kabul ederdim. Biz zaten yapmamız gerekenden fazlasını yaptık.
Fire!
O yüzden canımı huzur içerisinde teslim ediyorum. Ama Libertad'ı da batıracağız herhalde. Evet, süper. Yani on dakika bile olmadan üç kill aldık. iki yüz elli üç K hasar vurduk. Yani dediğim gibi dibimizdeki gemiler birer birer batmasalardı, şu adayı kullanıp Libertad'ı çekebilseydik ve sonra gemimizi ortaya doğru sürebilseydik bu maç dört yüz K üzeri bile olabilirdi. O derece iyi başlamıştı bizim için. Ama olmadı. Şimdi bu maçın nasıl gelişeceğini izlerken yine oyun hakkında konuşalım. Yani bu oyun adamın asabını bozuyor. Amiyane tabirle söyleyeyim. Şu an Ramazan ayındayız. Yani Ramazan gaming ayıdır bilirsiniz. Biraz daha ağırdan alırsınız işleri. Vakit öldürürsünüz iftara kadar. Sahuru beklersiniz. Sahura kadar uyanık kalırsınız. Giriyorum şu oyuna, biraz vakit geçsin. Bir iki el atayım da hani iftara ya da sahura erken varalım diye. Öyle bir portal açayım. Zamanı ileriye alalım diye. Oyun beni dinden imandan çıkarıyor arkadaşlar. Yani inanın daha ilk maçta başlıyorum böyle saç baş olmaya. Yani buna hiç gerek yok. Ben bu oyunu rahatlamak için oynuyorum. Ama oyuna her girdiğim zaman sinirleniyorum. Hem oyunun dizaynına sinirleniyorum, hem matchmaking'e sinirleniyorum, hem takım arkadaşlarıma sinirleniyorum. Yani bunlara gerek yok. Şu mübarek ayda orucumuzu sakatlıyoruz. Buna da gerek yok. O yüzden video atmayı bıraktım. Herhalde bir süre daha atmam. Klan savaşları başlayacak. on iki, on iki Mart'tı yanlış hatırlamıyorsam. Yine e, Türk siyasi tarihini bilenler için manidar bir gün. Klan savaşlarında geriye döneriz herhalde. Çünkü klan savaşlarında farklı bir dinamik söz konusu. Takım arkadaşlarınızı tanıyorsunuz. Onlar size yardım etmeye çalışıyorlar. Bir takım halinde oynuyorsunuz cidden. Farklı bir dinamik. O yüzden klan savaşlarını oynamayı istiyorum hala.
The enemy is about to win.
Yani aslında canlı yayın açma gibi bir hevesim vardı.
Hem bir denemiş olmak istiyordum hem de yani video kaydetmek, editlemek, sonra bunu YouTube'a koymak benim için büyük bir külfet. Bu yükten kurtulmak istiyordum. Ama o hevesi kaybettim yine. Yani etrafımdaki herkes de zaten bunu söylüyor. Kimse artık filo olmadan oynamak istemiyor. Çünkü filo olduğunuz zaman en azından oyununu etki edebileceğiniz, yanınızda size yardımcı olabilecek bir iki arkadaşınız oluyor. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Yani tek başınıza oynuyorsanız bir klana girin. O klandaki arkadaşlarınızla filo atın. Oyundan daha fazla zevk alırsınız bu sayede. Oyuna geri döndük. Full canlı Shikishima. Yani B'ye kadar neredeyse full canlı geldi. Zao'nun torpidolarına canını verdi. Ama yine hala kazanabiliriz. Çünkü Izumo'nun ve Tianjin'in canı çok az. Incomparable. Yani iki K canı kalmış Izumo'ya full salvo atabilmek için kendisi Izumo'ya yan verdi. Ve battı. İki gemiye karşı iki gemi kaldık. Tianjin'i de çektiler. Şimdi rakip sekiz yüz otuz beş puanda görüyorsunuz. Biz üç yüz yirmi beş puandayız. Yani keplerle bu maçı kazanmamıza imkan yok. Rakipten bir gemi çekmemiz lazım. Ama Los Andes ve Mogami bunun farkında değiller ne yazık ki. Yani Los Andes çok kuvvetli bir gemi. İkincileri müthiş iyi olan bir gemi. Hasar almayan bir gemi. Yani şu canla bile Bungo'nun ve Zao'nun üstüne bassa arkasından da Mogami'nin atış desteğiyle ikisini de batırır. Ama bunu tercih etmiyor. Önce B'yi kepleyecekler. Sonra C'ye gidecekler. Bu arada Bungo A'ya girecek. Zao üç dört K canla hayatta kalacak. Ve biz bu maçı kaybedeceğiz. Ya ben bunu da anlamıyorum. Hani önünüze mükemmel bir fırsat gelmiş. Adamlar size doğru gelirken yakalanmışlar. Elinizin altında oyundaki en kuvvetli ikinci gemilerinden bir tanesi var. Ve siz burada rakibin üzerine basmayı reddediyorsunuz. Kazanılacak maçı rakibe armağan ediyorsunuz. Yani dediğim gibi hani savaşmak istemiyorsanız bu oyunu oynamayın. Hani çok daha zevkle oynayacağınız oyunlar var. Gidin onları oynayın. Bu oyunu oynamayın. Başka oyunculara da bu oyunu zehir etmeyin diyorum. Ama bu oyunun düzelmeyeceğini de biliyorum.
Yani söylemenin faydası yok belki ama susmaya da gönül razı gelmiyor maalesef. Bayağı bir oyuncu bu arada e, Orta Asya serverına geçiyor. Rus serverına geçiyor. Onu biliyorsunuz savaştan sonra ayırdılar. Lesta diye yine Wargaming'e bağlı başka bir şirket işletiyor. Yani aradan bayağı vakit geçtiği için o server bayağı farklılaştı. Oyunun bizim sevdiğimiz haline daha yakın şu an. O yüzden epey bir oyuncu oraya doğru kaydı. Yani bilmiyorum ben öyle bir şey yapar mıyım? Çünkü burada çok fazla sayıda gemim var. Şimdi baştan gemi kasmakla uğraşmak istemiyorum. Ama bu haliyle de oyunu oynamak istemiyorum. O da bir gerçek. Yani muhtemelen Klan Savaşı sezonundan Klan Savaşı sezonuna devam edeceğim bundan sonra. İşte arada sırada arkadaşlarımla ya da klandan arkadaşlarla filo atarsam atarım. Onun dışında bu oyunu peyderpey bırakmayı düşünüyorum. Ee, iki yüz elli üç K hasar vurmuştuk ilk on dakikada. Yani takımda birinciyiz. Bizim etrafımızdaki gemiler Menchong, Hindenburg, Oakland hepsi sonuncu. Yani bir tane oyuncu olsaydı zaten bizim kanatta biz o kanadı tüm handikaplarımıza rağmen tutardık. Hatta temizlerdik diye düşünüyorum. Ama olmadı. Hasarımızın büyük bir kısmı ana toplardan gelmiş ama torpidolardan gelen de bir yüz on K var. Yani bu gemiye zaten ben B B görünümlü D D demiştim. Tekrar o sıfatı ne kadar hak ettiğini göstermiş oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Her zamanki gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.